Herkese merhaba, Tekno Safari'de yeni bir videoyla karşınızdayım. Huawei Watch 3 Pro'yu anlatacağım size bugün. Gördüğünüz gibi akşam yürüyüşünde egzersiz de yapacağız. Hem adımlarımızı sayıyor mu, nabzımız nasıl, kandaki oksijen nasıl, bir sürü özelliği var. Onları anlatacağım. Evet, Huawei Watch'u genellikle bu üst seviye saatleri hakikaten... Gel kızım gel. Şimdi dış görünüşünden biraz bahsedelim. Titanyum bir gövdeyle geliyor. Seramik bir kaplaması var ve safir cam ekranı var. Yani ekran koruması var. Gördüğünüz gibi her şey üst seviye tasarlanmış ve planlanmış bir saatten bahsediyorum. Saatin bir diğer önemli farkı da HarmonyOS işletim sistemiyle geliyor olması. Yani aslında Huawei artık yavaş yavaş hem mobil cihazlarda, telefonlarda, tabletlerde, bilgisayarlar hariç bir de saatte HarmonyOS işletim sistemini tercih ediyor. Bunun farkı da ve faydası da nedir diyecek olursanız çok daha seri çalışan, takılmayan bir ekran görüntüsü göreceksiniz ki daha önceki saatlerinde ufak tefek öyle şeyler olduğunu biliyoruz. Ama bu HarmonyOS işletim sistemiyle beraber o ekrandaki takılmalar, tıklamalar minimuma indirilmiş durumda. Saatin 1.43 inçlik bir ekranı var. Aslında gayet büyük bir kadrana sahip diyebilirim. Gel Blacky kızım, yavaş. 1000 nitlik bir parlaklık, 326 ppi'likte bir yoğunluğu, ekran piksel yoğunluğuna sahip olması gerçekten güneşin alnında da baksanız çok net bir şekilde aslında resimleri, fotoğrafları veya yazıları görebileceğiniz anlamına geliyor. Bu arada bu saatlerde özellikle sağlık konusu biliyorsunuz önemli bir hale aldı. 24 saat boyunca nabız, stres ve ateş gibi, hatta güncellemeli o da açılacak. Şu an aktif görünmüyor ama belki siz bu saati aldığınızda o da açılmış olacak. Gerçek anlamda, real time anlamında sürekli ateşinizi ölçecek, kandaki oksijeninizi ölçecek, nabzınızı ölçecek ve buna bağlı stresinizi de ölçecek seviyede diyebilirim. Yani aslında kolumuzda taşıdığımız sağlık asistanı diyebileceğimiz seviyede ölçüm yapabiliyor bu cihazlar artık. Bunların yanında ateşimizi ölçmesi kısmı bence önemli. Pandemiyle birlikte malum biliyorsunuz belirtilerden bir tanesi yüksek ateş. Kandaki oksijen oranının düşmesi, bu tip detayların hepsini anlık olarak takip edebiliyor ve bize bildirim olarak da atabiliyor. Yani farklı bir değişiklik olduğunda, yükselme olduğunda da bunu bize uyarı olarak veriyor. Bu özelliklerin bazıları mesela ateş ölçme gibi, sürekli 24 saat ateş ölçme gibi özellik henüz daha açılmadı. Çünkü bunlar sample ürünler. Bize biliyorsunuz önceden yollanıyor bu ürünler.
Sample ürünlerde bazı eksiklikler olabiliyor ama markanın bize vermiş olduğu bilgilerde 24 saat sürekli ateş ölçme özelliğinin olacağı bilgisi var. Bu arada ben şundan da bahsetmek istiyorum. Ben bundan önceki versiyonunu da kullanıyordum. Bu serinin tamamını kullanmış biri olarak söyleyeyim. Uyku takibi konusunda gerçekten muhteşem performansı var. Yani derin uyku ne kadar, hafif uykuyu ne kadar uyudunuz, hepsini size raporluyor sabahları. Dolayısıyla aslında şunu hissediyorsunuz. Yorgun bir kalkış var mesela. Sabah uyandınız ama bir bakıyorsunuz derin uykunuz çok az. Çok böyle uyanıp kalkmışsınız. Kalitesiz, konforsuz bir gece geçirmişsiniz. Onu size bütün raporuyla verebiliyor. O anlamda da hani biraz daha ne yapabilirim, nasıl kendimi daha iyi uyuturum ya da işte nasıl daha dinç uyanırımı planlamak için de biraz size yol gösterici oluyor. İyi uyuyup uyumadığınızı en kötü buradan görebiliyorsunuz. Bunu da söylemek isterim. Saatin daha önceki versiyonlarında olduğu gibi bunda da aynı devam eden bir özellik daha var. Üstelik HarmonyOS işletim sistemi olmasına rağmen. Yani tüm platformlarda rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. HarmonyOS işletim sistemli bir tablette de kullanabilirsiniz. iOS işletim sistemli bir iPhone'da da kullanabilirsiniz. Android işletim sistemi olan farklı model telefonlarda da bu saati kullanabilme şansına sahipsiniz. Yeter ki Huawei'in sağlık uygulamasını telefonunuza galeriden indirin, kurun ve login olduktan sonra her türlü data bu telefona ya da farklı telefonunuza akmaya başlasın. Çünkü bütün her şeyi yönetebildiğiniz ana paneller saat üzerinde değil, telefon üzerinde. Saat üzerinde de tabii ki veriler var ama daha detaylara girmek istiyorsanız onun için telefonunuza mutlaka uygulamayı kurmak zorundasınız. Saatin biraz da multimedya özelliklerinden bahsedelim. Aslında çok fazla yenilik var. En büyük yenilik eSIM olması. Yani aslında operatörünüzden alacağınız bir eSIM'le birlikte buna yükleyeceğiniz bir hat haline geliyor ve bunun üzerinden konuşma, çağrıya cevaplama, numara takımını kullanarak çevirme bile yapabiliyorsunuz. Bağımsız internette de olabiliyor. Yani herhangi bir cep telefonuna veya evinizdeki internet ağına bağlanmadan da bağımsız olarak internet bağlantısı olan bir cihaz haline de dönüşebiliyor. Bu kadar özelliği anlattık ama bataryası nasıl gidiyor? Tabii bütün bu özelliklerin hepsini açtığınız takdirde performans düşüyor otomatikman ama idealde markanın söylediği 21 günlük bir performansı var. Yani bir şarjla 21 gün kadar şarj etmeden kullanabiliyorsunuz ki ben bunun bir önceki modelinde kullandım. Net 14-15 gün kullanabildiğimi söyleyebilirim. Bunda da 21 gün olmasa bile 18 gün, 16 gün, yani bunlar çok ciddi rakamlar. Biliyorsunuz piyasadaki pek çok saat aslında bu sürelere ulaşamıyor.
Huawei o konuda bayağı avantajlı. Mesela şimdi Twitter'ı da görebiliyorum burada. Mesajları görüyorum. Yeni bir takip ettiklerimin attığı tweetleri görüyorum. Anlık bildirimler kısmı gayet iyi. Mailler düştüğü anda bana buradan bildirimi geliyor. Instagram'da bir yorum ya da işte bir benimle ilgili bir şey yapıldığında, mentionlandığında onun bildirimi geliyor. Dolayısıyla aslında telefonu hiç çıkartmadan saatiniz üzerinden de iletişiminizi sürdürüyorsunuz. Evet, birazcık aslında dış görünüşünü yakından bir kontrol etmenizi istiyorum. Siz de görün. Böyle bir deri kayışla geliyor. Premium bir saat bu. Kayışıyla, tasarımıyla, kullanılan malzemesiyle tamamen premium diyebiliriz. Ağlama kızım, tamam, o kadar da pahalı değil. Pahalı aslında birazcık. Fiyatı 5699 lira civarlarında, yani 5700 lira seviyesinde bir saatten bahsediyoruz ama dediğim gibi normal bildiğiniz bir akıllı bileklik ya da bant diye geçen, band diye geçen modellerden değil. Bu bildiğiniz damatlığa giyeceğiniz, takım elbiseyle de giyeceğiniz, iş hayatında kullanabileceğiniz üst seviye premium bir ürün. Bunu da hissettiriyor elinize aldığınızda, gördüğünüzde ve açıkçası özellikleriyle beraber arka tarafta sensörlerin olduğu alanı görebilirsiniz. Seramik yüzey burası. Onun dışında iki tane düğmesi var. Birisi çevrilebilir ve çok ince bir, üzerinde Huawei Watch yazan, onu detaylarını nasıl gösteririz bilmiyorum ama bayağı ince bir detay. Altta da egzersizlere geçiş yapmanızı sağlayan bir kısa yol ama onu değiştirebiliyorsunuz. Bu arada yüzün üzerinde farklı egzersiz imkanı veriyor size. Hocalık da yapıyor aslında, koçluk yapıyor yanınızda. Orada kendinize göre bir egzersiz seçip onun verdiği talimatlar doğrultusunda ve adetler sayısında ne kadar işte yapmanız gerekiyorsa size yaptırıp bayağı bir spor hocalığı yapıyor yanınızda. Evet, mesela bir de şu var, tamam tasarım güzel, şık dedik. Onun dışında çift kanallı bir GPS hattı var içinde. Bu GPS hattı neden önemli? Kendi harita özelliğini açtığınızda GPS'le bağımsız olarak haberleşip çok doğru konumlandırma yapabiliyor. Yani aslında küçücük daracık bir sokağa bile girmeniz gerekiyorsa onu kaçırmıyorsunuz yol tarif ederken. Pusula, barometre gibi özellikler var. Böyle benim gibi birazcık meteorolojiye de meraklıysanız özellikle barometre benim çok ilgi duyduğum bir şey. Basıncı görerek hava şartlarını daha önceden tahmin edebiliyorsunuz. Onun dışında yükseklik var, altimetresi de var. Ne kadar yüksekte olduğunuzu. Biz şimdi mesela şu anda Levent tarafındayız ve 76 metre denizden yüksek olduğumuzu söylüyor.
Bunlar benim hoşuma gidiyor bu detaylar. Ama sahaya çıktığınızda, başka yerlerde bir dağa tırmandığınızda, yokuş yukarı çıktığınızda da o değişimleri görüyor olmak bence keyifli. Hatta navigasyonla ilgili bir yere yol tarifi arıyorsanız, deniz seviyesine inmeniz gerekiyorsa, kaybolduysanız bile bunların hepsini buradan bakabiliyorsunuz. Pusulası da var. Hani telefonlarda da artık neredeyse hepsinde var. Bunda da var. Onun dışında müzikle ilgili Spotify'ı ya da başka bir platformu kullanıyorsanız onu buradan yönetebiliyorsunuz. Şarkı geçişlerini sağlayabiliyorsunuz ya da işte farklı yerlere, farklı müzikleri dinlemek isterseniz menüye buradan ulaşabiliyorsunuz. Son olarak şunu da söyleyelim. Su geçirmiyor, gayet güzel yüzülebiliyor. Yüzdükten sonra yapmanız gerekenleri zaten sizi saat yönlendiriyor. O suyu tahliye etmek için şurada kanalları var. Onu çalıştırıyorsunuz. Bir ses frekansı basarak içeriden suyu püskürtüyor. Hatta çıkartıp şöyle bir iki de silkelerseniz mis gibi oluyor. Bir de tatlı suyla yıkamanızı da ben tavsiye ederim. Bu arada saatin bir güzel tarafı daha var. App Gallery'den indireceğiniz oyunlarla da böyle küçük ekranında oyun oynama şansı veriyor size. Bazen böyle hakikaten vakit geçirmeniz gereken anlar olabilir. Oraları değerlendirmek için de iyi bir alternatif. Evet, Huawei Watch 3 Pro böyle bir saat. Umarım detaylar sizi tatmin etmiştir. Merak ettiğiniz, sormak istediğiniz bir soru varsa mutlaka alt kısmında yorumlara yazın. Benim cevaplayacağım bir şeyse cevaplamaya çalışırım. Anlamadığım bir şeyse Kaan'a, Huawei yetkililerine sorarım. Onlardan aldığım cevapları da size hemen aktarırım. Merak ettiğiniz şeyler mutlaka olacaktır. Üst seviye ve 5700 TL şu anki fiyatı tabii ki benim bildiğim tavsiye edilen fiyatı böyle bir olan saati alıyorsanız öğrenmek istediğiniz detaylar haklı olarak vardır. Ama dediğim gibi fiyat konusunda şunu söyleyeyim. Bu saat meraklılarının kullanabileceği üst seviye premium bir ürün algısı olmasını istiyorsanız, ucuz görünmesini istemiyorsanız kullanabileceğiniz gerçekten şu anki piyasadaki en donanımlı saat. Özellikle bu düşme algılama ve SOS çağrı özelliği çok önemli. Şöyle söyleyeyim, depremde ya da Allah korusun bir sürü böyle kötü olayda bir şey ya da başınız dönüp yere düştüğünüzde yakınlarınıza çağrı yolluyor, mesaj atıyor. Bu özellik artık hayat kurtarıyor. Daha önce bunun örneklerini de görmüştük. Dolayısıyla böyle bir saat alıyorsunuz. Yani hem sağlığınızı hem canınızı korumanızı da sağlıyor. Evet, videoyu beğendiyseniz beğendim düğmesine basmayı, alta yorum yazmayı, kanala abone olmayı ve bildirimlerimizi açmayı unutmayınız. Hoşça kalın. Bay bay. Blackie, gel babacığım. Gel babaya.